Merhaba arkadaşlar, N X CAM kısmına devam ediyoruz. Ee, bir önceki videomuzda böyle bir parçamıza direktmen operasyonlar, daha doğrusu operasyon yapmıştık, kaba operasyon. Şimdi ben e, şundan bahsedeceğim. Diyelim ki böyle bir parçamız var ve biz her gözünü işlemek istemiyoruz da sadece seçtiğimiz belli başlı gözleri işlemek istiyoruz. Bununla ilgili e, kısımdan bahsedeceğim. Bunu operasyon içerisindeki Specify Cut Area kısmından yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Specify Cut Area kısmına geliyorum ben. Buradan işlemek istediğim gözü veya işlemek istediğim yüzeyleri seçiyorum. Örneğin ben bak şöyle bu gözü ve şu gözü işlemek istediğimi söylüyorum. Diğer şu iki gözü işlemeyeceğim örneğin. İstersen ben direkt buradan bu gözlere direkt stok tanımlaması yapabilirim. OK diyorum. Şu şekilde e, fener tıklandığında display kısmı burada direkt işlenecek olan gözleri görebiliyorum. Şimdi takım yolunu hesaplattığımda sadece bu iki gözün işlendiğini göreceğiz. Hemen görelim şu şekilde. Bakın generate diyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu iki gözü işledik. Şu fazla zaman kaybetmemek adına şunu ben biraz büyük veriyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu iki gözü işliyor. Bu şekilde eğer yüzeyleri seçerek takım yolunu istediğimiz bölgelere trimlemek veya işte sadece istediğimiz belli bölgelerin işlenmesini istiyorsak bu şekilde bir işlem yapabiliyoruz. Ee, aynı zamanda diğer bir işlem de şu oluyor. Ben takım yolunu şurada görmüş olduğunuz Specify Trim Boundaries diye bir bölüm var. Bu bölümle kesebiliyorum. Ee, dilerseniz bir sonraki videoda da ondan bahsedelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.